Barış Soydan'ın 4 Ocak 2023 tarihli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Başlık, Altın neden yükseliyor? Altın dünyada ve Türkiye'de yeni yıla yükselişle girdi. Gram altın dün 1113 TL'ye kadar yükselerek bugüne kadarki en yüksek seviyesini gördü. Dünyada da ons altın 1850 doları geçerek son 6 ayın en yükseğine çıktı. Oysa altın geçen yılın bahar ve yaz aylarını iyi geçirmemişti. Dünyada 1600 dolara kadar gerilemiş, içeride de gram altın uzunca bir süre 900 liralı seviyelerde dolaşmıştı. Gram altın ve ons altın neden şimdi yükseliyor? Türkiye altın ithalatçısı olduğu için gram altının fiyatı dövize, dolara ve ons altına bağlı. İkisinden biri yükseldiğinde gram altın da yükseliyor. Yeni yıla rekor kırarak başlamasının sebebi, ons altındaki yükseliş. Öyleyse ons altın neden yükseliyor? Bunun nedeni, bahar ve yaz aylarında neden gerilediği sorusuyla ilişkili. O dönemde altının gerilemesine neden olan faktör zayıflayınca, ons altın yükselmeye başladı. O faktörün adı Fed. Türkçesiyle Amerikan Merkez Bankası. Aslında tam Türkçesi Federal Rezerv. Amerika'da, Merkez Bankası adlandırması kullanılmıyor. Ama aynı işlevi gördüğü için Türkçe'ye Amerikan Merkez Bankası olarak çeviriyoruz. Amerika'da enflasyon bu yıl son 40 yılın en yükseğine çıkınca Fed faiz artırımlarına başladı. Arka arkaya yaptığı yüksek oranlı faiz artırımlarıyla politika faizini %0 ila 0,25 bandından %4,25 ila 4,50 bandına çıkardı. Yani gevşek para politikasından sıkı para politikasına geçti. Bahar ve yaz aylarında altını işte bu çarptı. Fed'in faiz artırımları dolara yarıyor. Nitekim Fed faizi artırdıkça dolar bütün paralar karşısında değer kazandı. Öyle ki, Euro dolar karşısında uzun yıllar sonra 0,95 seviyesine kadar geriledi. Euro düşerken altın düşmesin mi? Ons altın da Rusya-Ukrayna savaşının patladığı günlerde gördüğü 2050 doların üzerinden 1600 dolara kadar geriledi. Altını düşüren şey, son iki aydaki yükselişinin de nedeni. Fed, geçen Kasım ayının başında faiz artırımlarında sona yaklaştığı mesajını verdi. Bunu ilk yazan, Amerika'nın ünlü ekonomi gazetesi Wall Street Journal'dı. Haber yayınlanır yayınlanmaz ons altın yükselişe başladı. Ardından gerçekten de Fed, faiz artırım oranını azaltacağını ve bir süre sonra da sonlandıracağını duyurdu. Bu da ons altındaki yükselişi daha da mahmuzladı. Ons altın bu rüzgarla 2,5 ayda 1600 dolardan 1850 dolara geldi.
Fed bu yıl bir noktada faiz artırımlarını bitirecek. İşte bu beklenti altındaki yükselişin sürmesini sağlıyor. Ons altının bu yıl 2000 doları göreceğini söyleyenler de var, 3000 doları göreceğini söyleyenler de. Ama acaba Fed sahiden faiz artırımlarını bitirecek mi? Bu aslında o kadar kesin değil. Bunun için Amerika'da enflasyonun gerilemeye devam etmesi gerek. Eğer enflasyon beklenen hızda düşmez, hele bir de başını yeniden yukarıya çevirirse altınla ilgili umutlar suya düşebilir. Kısacası içeride gram altının, çeyrek altının, hatta bileziklerin fiyatı, Amerika'nın enflasyonuna bağlı. Dünya ne tuhaf bir yer haline geldi, öyle değil mi?
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.